Çek şöyle. Ya iyice çek oradan. Ha. Bakayım.
Bileylettim ben onu baba. Zaten en pahalısını aldım iş görsün diye.
Çelik olması kafi, pahalıya lüzum yok. Anlatamadım size bir türlü ya. Hala gözünüz en pahalısında en bilmem nesinde. Önemli olan ederi değil, işe yaraması. Kadircan, gel. Bu sene sıra sende, sen keseceksin.
Dede ben yapamam.
Yaparsın, ne demek yapamam. Bizim ailede her erkeğin kurban kesmişliği vardır. Bu sene sen. Gel. Yardım et sen bana. Servet geç şöyle. Götürelim hayvanı. Hadi bakalım. Hadi toz. Hadi. Çek. Çek Servet. Çek. Sıktın mı?
<clears throat> Sıktım baba.
Hadi dikkat, ayağını incittin.
Tamam bu oldu.
Tamam. Hadi bismillah.
Daha kalkmaz mı?
Tamam. Yaşar. Ver şeyi. Ee, elindekini.
Bıçak.
Ha.
Hadi aslanım. Göreyim seni. Rezil etme lan adamı. Hadi.
Bunu gel. Gel. Şimdi dua bitince. Ek... Sen beni dinliyor musun oğlum? Dua bitince ekmek keser gibi sürtmeyeceksin ileri geri. Vuracaksın, çekeceksin. Anladın? Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi.
Kadircan.
Kadircan. Kadircan buraya gel. Buraya gel. Nereye gidiyorsun?
Yok dede.
Ne demek yok? Buraya gel.
Ya yapamam ben dede.
Ne demek yapamam? Yapacaksın. Buraya gel. Bak pişman ederim.